Yav arkadaş bu padişah dördüncü Cenabettin midir ne anasının amıdır, buna aşçılık yapmak da ne beter bir işmiş amına koyduğumun yerinde yav. Dana gibi midesi var amına koyduğumun çocuğunun, her gün 5 araba yemek taşınır mı amına koyayım? Pırasası ayrı, çorbası ayrı, ıspanağı ayrı, pilavı ayrı, ananı avradını sikem senin. Sarayının amına koyam. Yok haydo ne yemek yaptın haydo haydo ananı siksin haydo.
Haydo! Hayvan! Gel! Ne yemek yaptın getir buraya!
Vay benim anam babam, vay benim padişahım, vay benim yoluna kurban oldum. Bak hele kaç çeşit var burada bak. Bak birincide daynaklı pilav yaptım. İkinci